Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün doğadayız yine. Yapmış olduğumuz aşıları kontrol ediyoruz. Gayet başarılı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah maşallah armut gür olmuş. Şu da aşağıdan sürmüş gidiyor yukarı doğru. Yani şu karşıda da üzerinde armutları var. Şu karşısındaki de beş bıyık, o da uyanmış. Hareket halinde. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu şeyleri yolayım bari. Şu piçlerini kuvvetini almasın diye bunların yukarı doğru gitsin diye yapıyoruz. Arkadaşlar yorum yapmayı, beğeni atmayı, abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Şöyle emeğimizin karşılığı bu. İzmir Gaziemir Beyazevler'den herkese selamlar arkadaşlar. Ortamımızı da çekiyorum. Öyle yeşillikler içerisinde bir yer. Karşıda da var ağaçlarımız.